I knew my rent was gonna be late about a week ago. I worked my ass off, but I still can't pay it though. But I got just enough to get off in this club and be a good time before my time.
Rıza topla buluşuyor, top üstten dışarı gidiyor, out. Fenerbahçe'nin ataklarını seyrediyoruz. İlk yarıda daha çok atak yapan taraf Fenerbahçe oldu. Pesic topla buluşuyor. Önder vuruşunu yapıyor. Ali Çoban'dan dönüyor. Pesic iki rakibinin arasından attığı şutla Fenerbahçe'nin on dokuzuncu dakikada golünü kaydediyor. Fener
Böyle hocam bak.
Tripodu koyan.
Aynen öyle hocam.
Nervioso, polaco y llantero cabecita, pero como me dije francés, no somos del lugar, santo y profano a la vez, cultura de alta construcción.
Bilmiyorum ki. Que Mónica se aburre, cambia de pareja.
Kayda.
Yedin beni, yedin. Yedin beni, nasıl yok?
Üç, dört.
Mars'ı kestik mi?
Bu biraz fazla batık değil mi?
Battı dibelik.
Bak bak yürürler.
Aha. Aha senin tekne. Sen buna bineceğiz.
Bana bırak. Onda klima da var. Mesela tekneyi oraya bırakıp nasıl geri gittik?
I feel it in my veins, passing all this pain.
Var teknenin içinde, sen onu bırak.
Been searching high and low, with nowhere else to go.
Bu ne be?
I used to feel alive, so many years went by. I wish I had more time, just wanna feel alright.
Buraya böyle düğünden önce falan da geliyorlar bildiğim fotoğraf çekilmeye falan.
Stars across the sky, guide me home.
Bayağı da sahip geldiler.
No more crying, it's time to go. Been searching for you, high and low. I need to know, where did you go? We can fly away, we can, we can fly away. We can fly away, we can, we can fly away. To a higher place, take me to a higher place. To a higher place, take me to a higher place.
Ha.
Dilirga'dan gece geçtim, suyundan içtim. Badem gözlü bir yar gördüm, kendimden geçtim.
Dilirga'dan gece geçtim, suyundan içtim. Badem gözlü bir yar gördüm, kendimden geçtim. Köy kızları saçlarına çiçekler takar.
Dilirga'nın tepeleri denize bakar. Köy kızları saçlarına çiçekler takar. Nananay nananay nananay, nananay nananay nananay, nananay nananay, nay nananay, nay nananay nananay. Çilek üzüm diyarısın, nazlı bir yarsın.
Luna ellas me dicen dónde voy. Ay, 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 mi amor. Ay, mi morena de mi corazón.
Arkadaşlar ekip sırasına girelim. Erkekler arkada, kızlar önde, ekip sırasına girelim.
Erkekler çöksün hocam.
Hocam sahneyi ortalayalım lütfen.
Abi istiyorsan sen de geç çekeyim.
Hiç kımıldatma hanım, tamam mı?
Tamam.
İzlenmesi lazım.
Haydi sağ mı sol mu karar verin.
Evet, Kıbrıs Karagöz'ün sahibi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti.
Hazırız.
Açıyorum. otuz yedincisi düzenlenen Altın Karagöz'de üçüncülüğü elde etmeyi başaran Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ekibini kendim adına ve Altın Karagöz Vakfı adına tebrik ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Sevgili Fogem ekibi, sizlerle gurur duyuyoruz. Sizlere rehberlik etmek benim için çok büyük bir onurdu. Ben sizleri gönüllerin şampiyonu ilan ediyorum ve sözü dansçımız İlayda'ya bırakıyorum. Tebrikler.
Vurdu ve gol! Gol! Gol!
Açık değilmiş. Açık mı?
Aç. Onda mı hocam? Onda mı? Bir arkasına. He, aç.
Evet sevgili gençler, hepinizi gönülden tüm kalbi duygularımla tebrik ediyorum. Bu akşam hepinizle gurur duyduk. Yalnız ben değil, Kıbrıs Türk Halk Dansları adına ve gören emin olun ki herkes sizinle gurur duymuştur. Tekrar tekrar tebrik ediyorum sizi. Profesyonel bir sunucudan sonra benim konuşmam herhalde e, ekşi ayran neydi bugün işte?
Estağfurullah hocam.
Evet, evet.
Ekşi ayrana benzedi ama tekrar tekrar hepinizi kucaklıyorum, öpüyorum, tebrik ediyorum.
Evet. <laughs> O ne? Ne? Şu an Mahmut havada uçan. Mahmut kanat yap ellerini.
Hey yavaşla ateş edecek.
Anladım anladım.
İşte şuraya oğlum. Herhalde ya yaptırma yaklaşıyor.
Gelin be Uludağ'a tırmanalım be bu.
Bu akşam en tepesine çıkalım. E? Ne yapıyoruz?
Ya ben halledeceğim.
Al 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 al. Hocam gelin gelin.
Eyvah.
Çok zorsun.
Eyvah.
Gelin hocam.
Üstüne düşecek.
Arkaya, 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 arkaya. Oo!
Oyna be Mahmut. Evet. Tam bunu vereyim ben.
Bu kırılmasın lan bu.
Başlıyorum. Arkayı da alalım.
Kamerayı al, çeksen oraya Ahmet. Elden ele. Elden ele. Elden ele. Edip hocam şu dansı yap ya. Abdülkerim Bardakçı gibi, Yunus Akgün gibi.
Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Balança a bunda agora, eu quero ver.
Yemin ediyorum.